Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size ıslak kek tarifi vereceğim. Bütün sosu içine çeken yumuşacık bir kek tarifi. Çok hoşunuza gidecek, beğeneceksiniz eminim. Hadi tarife gelelim o zaman. Çırpma kabıma 4 adet yumurtayı alıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şekeri alıp köpük köpük oluncaya kadar çırpıyoruz. Çırpma işlemi tamamlandıktan sonra 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı sütü ilave edip karıştıralım. 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilin, 1 paket kabartma tozu, 1,5 su bardağı un ilave edip kek hamurunun köpüklerini söndürmeden karıştıralım. Kek harcımız çok koyu kıvamda olmayacak. Görüldüğü üzere akışkan bir kıvamda olacak ki yumuşacık olsun. Bütün sosunu içine çeksin diye yapıyoruz bu kıvamı. Yağlanmış borcama her tarafa eşit gelecek şekilde kek harcımızı ilave edelim. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında yaklaşık 30-35 dakika pişirelim. Her fırına göre değişir tabi bu süre. Siz kontrollü bir şekilde kürdan testiyle pişirebilirsiniz. Kekimizin pişmesine 10 dakika kala sosumuzu yapalım ki ikisi sıcak sıcak buluşup sosunu iyice çeksin. Sosu için tencereme 1 su bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı kakao, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı sütü ilave edelim. Ocağa almadan önce bütün malzemeleri karıştıralım. Özellikle kakao topaklanmaması için bu karıştırılma önemli.
Piştikten sonra 5 dakika dinlenmiş kekimi hemen sıcak sıcak kesiyorum ki sosu iyice içine çeksin diye. İkisi sıcak sıcak buluşacak çünkü. Sosumu pişirdim. Gördüğünüz gibi akışkan bir kıvamda. Şimdi bu sosu kekin her tarafına gelecek şekilde ıslatalım. Sosumuzu döktükten sonra bazı yerlere daha çok gidecek. Oraya da kaşık yardımıyla diğer tarafları ıslatabiliriz. Üzerini ben Hindistan cevizi ile süsledim. İsterseniz siz Antep fıstığı süsleyebilirsiniz veya çilek dilimleyip de süsleyebilirsiniz. Tabi bu süsleme size tercihinize kalmış bir şeydir. Bu muhteşem keki beğendiyseniz eğer beğenebilirsiniz videomu. Kanalıma abone değilseniz de abone de olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Deneyecekler için şimdiden afiyet olsun.